Tarihi bir köprüye gidiyoruz. Şimdi Rize'nin ilk durağı Ham Köprüsü'ne geldik. Burası tarihi bir köprü. Fırtına Deresi'nin üstüne kurulmuş tarihi köprülerden yalnızca bir tanesi. Muhteşem yeşilin, doğanın eşliğinde Ayder'e doğru çıkacağız. Ve yolda gördüğüm yerlerde durmayı düşünüyorum. Şimdi Çamlıhemşin'in sonuna geldik. Buradan yavaş yavaş yayla yoluna çıkacağız. Az önce gösterdiğim köprüden hemen şurada bir tane daha var. Şimdi bu köprü de Kavak Köprüsü'ymüş. Osmanlı döneminde 19. yüzyılda inşa edilmiş. Gerçekten çok güzel ya. Ya bu dere boyu her yerde bu şekilde köprüler var. Şimdi biz kış ayında geldik buraya. İlk başta yani yol açık mıdır diye bayağı tereddüt ettik aslında. Ama gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Kar da yok zaten. Şu an havada güneşli. Yaklaşık 3-4 derecelik bir hava var. Kenarlardaki kar erimiş. Yol oldukça açık ama hani herhangi bir sıkıntı yok. İleride nasıl olur bilmiyorum. İlerisine de gidip göreceğiz. Burası da Kale Köprüsü. Şuradaki mezarlıklar dikkatimi çekti. Kimin bilmiyorum. Gördüğünüz gibi yol kenarlarında az da olsa kar var. Hani bir nebze erimiş. Geçen hafta bayağı kar yağmıştı buraya. Ama yol oldukça açık. Yani yol bu şekilde. Böyle virajlı. Ama yani kış ayı olmasına rağmen yaylaya çıkarken yayla yolu açık dendi. Biz de girdik bir topa bakalım.
Şelale çok yukarıda galiba. Ücret alıyorlar herhalde yolda.
Ay yüzümde doğa deride.
Acayip bir yere geldik. Şu aşağısı şelale buz tutmuş. Çok küçük bir kısmı akıyor. Yani kışın gelmek çok güzel tabii buraya. Şu eşsiz kar manzarasını görüyorsunuz ama zipline gibi, Fırtına Deresi'nde rafting gibi aktiviteleri de kaçırıyorsunuz. Bir de 1-2 kilometre sonra ileride yol kapanıyor artık. Yani şuralara falan muhtemelen yazın teleferik vardır diye düşünüyorum. Ya da orada bir kayak merkezi var, bilmiyorum ama orada bir direk var çünkü bir elektrik direği tarzı bir şey var orada. Ama gerçekten muhteşem bir manzarası var ya. <laughs> Kömülüyor. Şöyle yüzüstü yatayım mı öyle?
Evet, yeşilimizi koruyalım. Yeşili koruyalım ama aşağıda yolda gelirken ya bu Fırtına deresi var ya, o dereyi böyle yan tarafına hep tünel inşaatı yapmışlar. Muhtemelen birkaç sene sonra oralarda hep rezil olacak yani. Dereyi katletmişler galiba böyle. Bence çok güzel koruyamıyoruz. Hani diyorlar ya işte İsviçre mi, Rize mi, işte Türkiye mi? Türkiye'nin de doğası çok iyi. Çok iyi ama yani şu manzarayı görmek için birazcık katlediyoruz aslında hani bu yeşili. Tamam, burası çok güzel ama muhtemelen ileriye çıktıkça daha da güzelleşiyordur. Rakım arttıkça, kaçkarlara çıktıkça çok daha güzel oluyordur ama yani aşağısında iş makineleri sürekli geziyor. Ne kadar koruyabileceğiz bilmiyorum yani. Bir de hep böyle, hep Arapça tabela var. Bunu da hiç beğenmedim. Gelen turiste yönelik dilde bir değişkenlik oluyor. Bu şekilde de yavaş yavaş dilimizi kaybediyoruz. Yani bu Arapça da değil sadece. Bu İngilizce olur, Rusça olur. Aksaray'a gittiğinizde her yerde Rusça, Arapça yazılar var. Yanlış bence bunlar. Yeşili korurken dilimizi de koruyalım. Bu kamu spotuyla da videoya ara verelim. Şurada ne top oynanır ya. Kar kalınlığı bayağı bir var. Şuradan tepeden de yol gidiyor. Yani bence o görünen kısım yol. Şurada tepede de bungalovlar var. Yani isterseniz Ayder'de de konaklayabilirsiniz. Her yerde bir bungalov var. Şuradan bir tane araç çıkıyor. Göremedim şu an ama. Evet. Yani yol hala açık. Oraya doğru açık.
Şimdi biraz vakit geçirdim ama karda yürüdük, zıpladık, ettik. Ya aslında böyle buraya kışın gelmekte birazcık tereddüt ediyordum. Çünkü yolu açık mıdır? Yani Ayder'e çıkıyoruz. Rakım bayağı hani yüksek, 1500 falan var herhalde. Arkası zaten hani her yer kar. Ama yolu bayağı açıktı. Bir de şöyle bir şey var. Yazın buraya geldiğinizde çok fazla trafik oluyormuş. Yani öyle duyduk. Şimdi etrafta birkaç tane araç var sadece. Ha, genelde SUV araçlarla ya da böyle işte arazi araçlarıyla çıkıyorlar. Ha, bir de şöyle bir şey var. Yazın bu konaklama ücretleri 2-3 katına kadar çıkabiliyormuş. Şimdi sezon olmadığı için, sezon bittiği için aslında bayağı da ucuza konaklıyoruz. Yani kışın burası daha ucuz oluyor, daha ekonomik oluyor diyebilirim yani. Yolu da gayet açık, herhangi bir sıkıntı yok. Yani burası şöyle bir asfaltı var zaten. Hiçbir sorun yok. Bu kadar kar var hala tur düzenliyorlar buraya. O yüzden de yolu sürekli açık tutuyorlar. Burada hediyelik eşyacılar var bak. Burada bir tane dükkan açık. Şu önde de yol açmak için bir araç geliyor hemen. Kar küreme aracı sanıyorum. Şimdi şu aracı çekmek için bak bağladılar. Ama baksana araç da kara gömülmüş yani, inşallah çıkar. Kar güzel ya. Rize'de. Arkamdan korna çalıyorlar <laughs> muhtemelen.
Şimdi yol kenarında bir yer bulduk. Burası tam Çamlıhemşin Belediyesi'nin önü. Şuraya kadar, belli bir yere kadar çıkıyorsunuz. Acayip güzel duruyor. Ya ve bu hani yol üstünde herhangi bir yer yani bu. Hem bilmiyorum bunun adı ne, ne şelalesi diye geçiyor ama Fırtına Deresi'ne akıyor. Hemen arka tarafta Fırtına Deresi. Şimdi bir durduk öyle, yoldan başladık şimdi. Yine gördüğümüz, beğendiğimiz yerlerde dura dura devam edeceğiz. Şimdi Zilkale yoluna başladık artık. Burası Osmanlı Köprüsü. Şimdi yolun dibinde de hemen şurada restoran var bir tane. Yol Zilkale yönü ve Ayder yönü olmak üzere ikiye ayrılıyor Çamlıhemşin'den. Biz dün Ayder yolunu gezdik. Ayder tarafına gittik. Şimdi yolun öbür tarafına geçtik. Zilkale'ye doğru devam edeceğiz. Burası Osmanlı Köprüsü. Şurada da bir tane asma köprü var. Çamura battım kameraya bakarken. Şimdi asma köprüye gidiyorum. Bayağı da kayıyordur burası ama hep böyle kırağı yağmış. Ama o kadar güzel akıyor ki şurası. Gerçekten görülmeye değer. Ya muazzam ya. Şöyle tutayım düşmeden.
Öbür tarafı da şöyle göstereyim size. Şurası biraz derin duruyor. 1-2 metre var herhalde orası. Bu diğer köprülerden daha yüksekmiş. Hala yokuş çıkıyoruz. Evet, tam şu anda şu kırmızı nokta zirve. Aşağısı çok güzel duruyor. Ama bir tık ürkütüyor. Şu köprüyü 2 günde farklı yerlerde 5. kez falan görüyorum. Bakın insanlar çıkmakta zorlanıyor. Biz de şuraya bir yere bıraktık aracı. Bir 5 dakika yürüyüp Zilkale'ye geldik. Şu an açık bakın, hani burada araçlar var ama yani biz bıraktık. Buraya yürüyerek geldik. Kalede güzel duruyor. Bir kayanın üstüne oturtmuşlar. Aslında böyle bir Anadolu Hisarı'nı falan andırıyor ama yani burada çok ıssız, bucaksız bir yerde dağın tepesine böyle bir yer inşa etmişler. Şimdi bakalım neymiş ne değilmiş. İçeriye girip öğrenelim. Şöyle bir yerden girdik. Kişi başı 25 TL ücreti var. Bizans döneminde tehlikelere karşı korumak için yapılan bu kale Osmanlı'da konaklama yeri olarak kullanılıyor. Yine bir gözetleme kulesi olarak kullanılıyor. Bir de Rize bölgesindeki 4 tane kaleyle birlikte buranın haberleşme ağını sağlıyorlar. Kullanım amacı bu şekilde.
Yani bu kale konumu itibariyle oldukça zor bir inşası olabilecek bir yer. Yani şimdi buradan araçlar geçiyor ama kalenin inşa edildiği zamanlarda 5. 6. yüzyıllardan söz ediliyor. İlk yapımında ahşap olmuş gerçi ama yani yine de ulaşımı oldukça zor. Böyle yaylaların arasında bir yerde inşa ediliyor. Bu kadar zor konuma koymalarının sebebi de işte Bizans zamanındaki ilk amacı zaten korunmak amaçlı Doğu bölgesinden gelebilecek tehditlere karşı yazıyordu. O şekilde buradaki böyle tepelerdeki kalelerin genel olarak kullanım amaçları güvenlik. Ondan sonra da dediğim gibi Osmanlı döneminde haberleşme noktası, işte konaklama noktası olarak kullanılmış. Şimdi kaleden içeriye giriyoruz. Ya şöyle ileriye gittikçe muazzam bir kar manzarası var. Aşağıda dere akıyor. Ya gerçekten harika bir manzarası var buranın. Adamların kaleyi koyduğu yere bakar mısınız ya? Şöyle kayanın üstüne oturtmuşlar. Bu kısımda ibadethane. Şurası sanıyorum abdest alma yeri gibi bir şey galiba. Emin olmamakla birlikte. Şu manzaraya veda edip dönüş yoluna geçiyoruz.
Köy çeşmesi buldum. Oo, sallanıyor. İlk kez böyle bir köprüden geçiyorum. Hiç güven vermedi. Sallanıyor burası.